Ben-Hur, Lew Warren'ın 1880 tarihli romanı Ben-Hur, A Tale of the Christ eserinden uyarlanan bir sinema başyapıtı. Roman, Yahudi Prens Judah Ben-Hur'un Roma İmparatorluğu'nun baskısı altındaki kişisel ve ruhsal yolculuğunu işliyor. Bu sırada arka planda Hazreti İsa'nın hikayesiyle iç içe geçen bir anlatı sunuyor. Bu derinlik filmi yalnızca bir epik maceraya değil, aynı zamanda dini ve felsefi bir eser haline getiriyor. 1959 yılında vizyona giren Ben-Hur aslında bu hikayeyi ikinci kez beyaz perdeye taşımakta. İlki 1925 yılında çekilen sessiz film versiyonuydu. Yılına göre oldukça güçlü bir anlatı sunan eser, görsel etkileyiciyle dikkat çekiyordu. Bizim izlediğimiz 1959 yapımına da birçok sahne konusunda da ilham verdiğini söylememiz gerek. Ben-Hur 1959'a geri dönecek olursak, yapımı yalnızca teknik anlamda değil, sanatsal ve tematik derinlikler açısından da tarihin gelmiş geçmiş en iyi eserlerinden biri olarak değerlendirebiliriz. Fakat hazır ilk yapımdan bahsetmişken, 2016 yılında vizyona giren 3. versiyonundan da bahsetmemiz gerekir. 3. uyarlamanın tek iyi tarafı yerli ve milli gururumuz olan Haluk Bilginer'in yer almasıdır. Onun dışında kelimenin tam anlamıyla izleyicileri bir garabet karşılar. Onu yok sayarak hayatımıza devam etmek herkes için daha sağlıklı olacaktır. Ben-Hur'un yapım sürecine geçecek olursak, 1956 yılında büyük bir başarı elde eden 10 Emir filminin başarısından ilham alınarak oluşturduğunu söylemek yanlış olmaz. Bir yapım şirketi olan MGM, dini sinemanın güçlü etkisini fark etmiş ve bu alanı daha geniş bir şekilde keşfetmek istemişti. Ancak iki filmin başrolü aynı olmasına karşın Ben-Hur 10 Emir'den çok daha güçlü bir anlatı ve teknik başarı sunar. Filmin temel aldığı hikaye yalnızca dini öğeleri değil, aynı zamanda bireyin sistemle mücadelesini, inanç arayışını ve bağışlamanın gücünü derinlemesine işler. Yapım şirketi yönetmen ile anlaşmasının ardından senaryo yazım aşamasına başladı. Yaklaşık 15 farklı senarist ile bu süreç tamamlandı. Yapım süreci için başta 10 milyon dolar düşünülse de tamamlandığında dönemi için astronomik olan 15 milyon dolarlık bir faturası bulunuyordu. Buna bir de 14 milyon dolarlık bir pazarlama bütçesi dahil edildiğinde o güne kadarki en pahalı sinema filmi olma rekorunu kırdı. Günümüz değeriyle bu bütçe yaklaşık 400-600 milyon dolar arasında bir tutara denk geliyor. Çekimler ise İtalya'da yapıldı ve toplamda 8 ay sürdü. Yapım süreci boyunca 200 deve, 2500 at, 10.000 figüran, Kudüs ve Roma setleri için 300'den fazla özel yapım seti kullanıldı. Filmin en etkileyici iki sekansından biri olan araba yarışı görsel ve teknik açıdan halen daha benzersiz bir başarıdır. Bu sahne için 15.000 kişilik bir stadyum yaratılmış ve çekimler 3 ay sürmüştür. Kamera hareketleri ve sahnenin koreografisi sinema tarihinin gelmiş geçmiş en epik yarış sahnesi olarak anılmasını sağlamıştır.
Diğer epik sahne de davul ve kürek sahnesidir. Filmin her sahnesi için yönetmen özellikle belirli bir dini sanatsal yaklaşımdan faydalanmak istemiştir. Özellikle Rönesans resimlerinden alınan ilhamlar yapımın her bir karesinde sanat tarihi müzesindeki bir resim gibi yansımaktadır. Yapım şirketi o zamana kadar alışılagelmiş olan kare ya da standart açıların aksine geniş açıda ısrarcı olmuş ve yönetmen bu yüzden de her sekansta derinliği doldurmak için sanat tarihinden faydalanmak zorunda kalmış. Rönesans tablolarından esinlenen sahne kompozisyonları oldukça etkileyici ve aynı zamanda filmin temasal derinliğini destekleyen birer detay. Ben-Hur 11 Oscar kazanarak sinema tarihinde o zamana kadar bir filmin aldığı en yüksek Oscar sayısıyla rekor kırdı. Bugün halen daha bu rekoru Titanic ve Lord of the Rings ile paylaşıyor. Film teknik başarıdan oyunculuk performansına kadar birçok alanda ödüllendirildi. Ben-Hur, Yahudi bir prens olan Yudah Ben-Hur'un eski dostu Romalı Messala tarafından ihanete uğrayıp ailesini ve onurunu kaybetmesiyle başlar. Roma İmparatorluğu'nun baskısı altındaki bir dünyada özgürlüğünü ve ailesini yeniden kazanma yolunda bir intikam arayışıyla başlayan hikaye, zamanla bir bağışlama ve ruhsal kurtuluş anlatısına dönüşür. Yudah'ın yaşamı Hazreti İsa'nın varlığıyla derinlemesine şekillenir. Birçok açıdan Yudah, Hazreti İsa ile de paralellik taşır. Hikayenin bazı öne çıkan bölümlerinden bahsetmezsek olmaz. Yudah Ben-Hur ve çocukluk arkadaşı Messala'nın yolları Roma İmparatorluğu'na sadakat ve Yahudi halkına bağlılık arasındaki ayrım nedeniyle ayrılır. Messala, Yudah'ı ihanetle suçlayarak ailesini hapse attırır ve onu köle olarak gemilere gönderir. Bu sahneler dostluk ve ihanet arasındaki çatışmayı güçlü bir şekilde işler. Ama Messala'nın ihanetini Yudah, Roma'nın ona geçirttiği bir evrim olarak nitelendirir. Burada suçlu olan Roma İmparatorluğu'nun kendisidir. Romalı bir savaş gemisinde kürek çeken Yudah'ın kölelik hayatına tanık oluyoruz burada. Davulun ritmi hızlandıkça kürekçilerin temposu da artar. Bu sahne hem köleliğin acımasızlığını hem de Romalıların güce dayalı düzenini dramatik bir şekilde yansıtır. Yudah'ın gemideki çöküşü ve dayanma gücü izleyiciyi karakterin çaresizliğine ortak eder. Filmdeki tabii ki en ikonik sahne Yudah'ın Messala ile karşı karşıya geldiği büyük araba yarışıdır. Bu epik mücadele Messala'nın zalimliği ve Yudah'ın kararlılığı arasında da bir çarpışma yaratır. Yarış yalnızca fiziksel bir mücadele değil, aynı zamanda değişen bir dünyanın sembolü haline gelir. Messala'nın yenilgisi ve trajik ölümü intikamın tamamlandığı an olarak öne çıkar. Ancak Yudah o anda intikam almaktan çoktan vazgeçmiştir.
Yudah'ın hikayesi İsa'nın çarmıha gerildiği sahnede ruhsal bir doruk noktasına ulaşır. İsa'nın çarmıhta olan ölümü, yağmurun başlaması ile sembolik bir bağışlanma ve kurtuluş mesajı sunar. Yudah, Messala'ya duyduğu öfkeyi bir kenara bırakarak bağışlamayı öğrenir ve ailesiyle yeniden bir araya gelir. Bu arada Ben-Hur, geleneksel olarak tarihsel ya da mitolojik bir hikaye anlatırken doğaüstü öğelere yalnızca iki kez başvurur. İlki İsa'nın doğumu, İkincisi de İsa'nın çarmıha gerildiği sahne. Bu sahneler yalnızca görsel değil, tematik açıdan da filmin doruk noktalarını oluşturur. Filmin bir diğer dikkat çekici yönü, oyuncu kadrosu seçimiyle dilsel ve kültürel semboller yaratmasıdır. Romalıları İngiliz oyuncular, Yahudileri ise Amerikalılar canlandırmıştır. İngiliz aksanı Romalıların aristokrat kimliğini yansıtırken, Amerikalı oyuncuların aksanı özgürlük ve direniş temalarını güçlendirmiştir. Bu yaklaşım kültürel farkları sinematik bir araç olarak kullanmanın başarılı bir örneğidir. Türkiye'de de Türkçe çeviri anlamında oldukça başarılı bir yaklaşımımız bulunuyor. Aynı tekniği Yüzüklerin Efendisi yapımını Türkçe'ye çevirirken uygulamıştık. Elfleri İstanbul Türkçesi ile seslendirmiş, Rohanları da Orta Asya Türkçesi ile seslendirmiştik.
Elrond'dan haber getirdim. Bir vakit elflerle insanlar arasında ittifak vardı.
Çok kurnaz. Derler ki orada burada.
Ben-Hur'a geri dönecek olursak, yalnızca çekildiği dönemin en büyük yapımı olmakla kalmamış, aynı zamanda sinema tarihine de damga vurmuştur. Toplam hasılatıyla bütçesini 10 katına çıkarmış ve gişe başarısıyla da bir efsane haline gelmiştir. Film yalnızca bir sinema deneyimi değil, aynı zamanda bir tarih, sanat ve inanç keşfidir. Rönesans resimlerinden esinlenen mizansenleri, epik araba yarışı ve dramatik anlatımıyla Ben-Hur sinemanın görkemini keşfetmek isteyen herkes için vazgeçilmez bir başyapıttır. 10 üzerinden 8 puan ile incelememizi tamamlıyor. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın diyoruz.